Efendim? Ne dedin abi? Ne dedin? Hayır, ben o ne dediğini duydum da bir daha söylemesini istiyorum.
Enişteniz Galatasaraylı değil mi?
Ee?
Eniştenize sorun bazı şeyleri.
Ne demek istiyorsun sen?
Çünkü başkanım bak.
Ogün abi bak, yaşına hürmet, tarihine hürmet, ağzımı açmıyorum, saygılı ol.
Erman Toroğlu çıkıyor bazı şeyler konuşuyor. Özcan Oğul.
Ya ben burada bir şeyler anlatıyorum. Senin kullandığın cümlenin senin ne alakası var? Ogün abi hakikaten toplantıyı terk ederse ben çok mutlu olurum. Zaten sen ve senin gibiler yüzünden bu camia böyle dibe çekiliyor devamlı. Fenerbahçe başındaki kişilere göre Fenerbahçe başarılı olsun olmasını istiyorsun. Sen Fenerbahçe'yi öyle düşünme.